Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle aşırı pratik ve çok lezzetli bir tarifle geldim. Gerçekten harika oluyor. Her zaman yaptığım bir tariftir. Tam tutan bir tariftir. Hemen tarife geçelim. Bu şekilde bir tencereme 1 litre sütümü ekliyorum. Ardından 2 çay bardağı toz şeker ekliyorum. 1 çay bardağı un ekliyorum. 1 paket vanilyasını ekliyorum. Ardından 1 adet yumurtanın sarısını ekliyorum. Gerçekten efsane oluyor. Bir de tuttu mu tutacak mı derdi yok. Tam tutan bir tariftir. Sürekli yaptığım bir tariftir. 3 yemek kaşığı nişasta kullanıyorum. Mısır ya da buğday nişastası hiç fark etmez. Elinizde hangi nişasta varsa o şekilde kullanabilirsiniz. Ocağa almadan önce bu şekilde güzelce karıştırıyorum. Bütün muhallebilerimi bu şekilde yapıyorum. İçerisinde topak kalmasın diye, topaklanmasın diye güzel bir çözüm. Bu şekilde bir borcama hazır aldığım kadayıflarım vardı. Onları alt tabana bu şekilde seriyorum. Hazırlamış olduğum muhallebimi yavaşça kadayıflarımın üzerinden geçiriyorum. Direkt dökmüyorum. Hepsi bir tarafa dağılmasın diye kepçe yardımıyla yavaş yavaş döküyorum. Kadayıfı istediğiniz marketlerde bulabilirsiniz. Ben Şok Market'ten aldım. Size de tavsiye olsun diye söylüyorum. Bu şekilde güzelce muhallebimin hepsini koydum. Kadayıfımı ikiye böldüm. Birazını alt tabanı için ayırdım. Birazını da üst tabanı için ayırdım. Bu şekilde de güzelce üzerine de yerleştirdim. Yerleştirdikten sonra buzdolabında en az 1,5 saat dinlendirmeniz gerekiyor. Tatlınız kendini toparlasın diye. Ve üzerini bu şekilde çikolatalarla süsledim. Siz istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Afiyet olsun. Kanalıma destek olursanız çok sevinirim. İyi günler.